Sevgili arkadaşım, inorganik bileşiklerden sonra şimdi dersimize organik bileşiklerle devam ediyoruz. Tabii ikisini beraber öğreniyoruz. Bunlar ne demiştik? Organik demiştik. Organ kökenli canlılarda üretilebilen. Evet, bunlar inorganik bileşiklerin aksine canlılar tarafından üretilirler. Sağ tarafta böyle iştahımızı kabartan çok güzel organik moleküller görüyorsunuz. Ama iştahınız kabarmasın çünkü çok yemek zekayı köreltiyor, ders çalışmayı azaltıyor. Evet, organik moleküllerin tamamı bir karbon iskeleti ve bu iskelete bağlı diğer elementlerden oluşuyor. Evet, merkezde organik moleküllerin merkezinde ne var? Karbon elementi var. Arkadaşım, organik besinler, aldığımız organik, biz beslenmek için organik besin tüketiyoruz daha çok. Aldığımız bu besinlerin çoğu hücre zarından geçemeyecek kadar büyüktürler. Karbonhidrat, protein, yağların polimerleridirler, dimerleridirler. Dolayısıyla bunların kana geçebilmesi için çoğu kez bunları ne yapmamız lazım? Sindirmemiz gerekiyor. İşte sindirim sisteminde bu konuyu fazlasıyla öğrenmiş olacağız. Ve geliyoruz arkadaşım önemli bir tabloya, canlı vücudundaki genel görevlerine. Bakın, enerji verici. Enerji verici. Karbonhidrat, lipidler, proteinler. Evet, bunların tercih sırası da var. Vücudumuz tercihen karbonhidrat, lipid, protein şeklinde. Enerji miktarı açısından ise lipid büyüktür, protein o da büyüktür, karbonhidrat şeklinde. Yapıcı ve onarıcı. Vücudumuzun organik olarak en çok bulunan yapısal bileşeni proteinlerdir. İşte hücre zarında fosfolipitler var. Karbonhidratlar da yine yapıcı olabiliyor. Özellikle bitkilerde selüloz yapısal bir karbonhidrattır. Yönetici nükleik asitler D N A'dır. İşte virüslerde R N A'da olabiliyor. Düzenleyici deyince aklımıza ne gelecek? Hormonlar ve hormonların yapısına katılan vatandaşlar, vitaminler enzimlerin yapısına katılarak düzenleyici, enzimler düzenleyici, proteinler enzim ve hormon yapısına katıldığı için düzenleyici, lipidler de steroid lipidler hormon yapısını oluşturduğu için o şekilde düzenleyici olabiliyorlar. Şimdi bunlara ayrı ayrı bakma zamanı geldi. Şimdi bu organik bileşikleri tam olarak öğrenebilmemiz için iki terimi başta bilmemiz gerekiyor. Bakın, monomer. Mono ne demektir arkadaşım? Mono tek demektir. Tek. Mer birim demektir. Bunu iyi öğren. Tek birimli karbonhidratlar. Tek birimli. Evet. Karbonhidrat, lipid, protein ve nükleik asit gibi organik bileşiklerin en küçük anlamlı yapı birimine. En küçük anlamlı yapı birimine monomer diyoruz. Bu monomerleri birleştireceğiz. Dimer oluşturacağız.
Trimer oluşturacağız. Sayamadığımız kadar monomeri birleştirirsek o zaman ne yapacağız? İşte altta da polimer, evet. Benzer ya da özdeş yapıdaki çok sayıda monomeri birbirine bağlayarak <clears throat> ne oluşturuyoruz? Polimerleri oluşturuyoruz. Birazdan bakacağız. Mesela amino asitleri tık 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 birbirine bağladık. Ne oluştu? Protein oluştu. Glikozları birbirine bağladık. Nişasta, glikojen oluştu. Evet, polimer. Ama yağ asitleri gliserol birleşiyor. Yağlar. Yağlar polimer değil. Çünkü dört parçalıdır. Dört parçaya polimer demeyiz. Ve monomer polimer teriminden sonra çok çok iyi bilmemiz gereken iki terim daha var. Nedir o? Dehidrasyon ve hidroliz. Evet, bunu da çok iyi kavrayın bakın. Dehidrasyon. Hidra su demektir. Hidra, hidra, dehidra. Suyun uzaklaştırıldığı olay. Bu bir sentez olayıdır. Bakın burada solda bağımsız bir şekilde küçük molekülleri görüyorsunuz. Biz bu molekülleri birbirine bağlıyorsak bu dehidrasyondur. Ve her bağ karşılık bir tane su dışarıya çıkar dehidrasyonda. Protein sentezi bir dehidrasyon, nişasta sentezi bir dehidrasyon, disakkarit sentezi bir dehidrasyon. Dehidrasyonla biz molekülleri sentezledik. Disakkarit veya polimer, polisakkarit. Bunları parçalarken ise bu suyu tekrar kullanarak bu bağı kırıyoruz ve parçalıyoruz. Biz buna ne diyoruz? Hidro. Bakın yine hidro, hidra. Hidro, hidra. Dikkat et. Hidro, hidra. Su, su ile ilgili demektir. Hidroliz. Hidroliz. Su ile parçalama. Dehidrasyonla oluşturduğumuz büyük kompleks bileşikleri suyla parçalama olayına hidroliz diyoruz. Hidrolizde her bağ için bir su kullanılır. Nasıl ki her bağ oluşurken bir su açığa çıkıyor. Aynı suyu kullandığımız zaman bağı da kırmış oluyoruz. Ve geliyoruz arkadaşım karbonhidratlara. Bakın isme bakın. Karbon. Ne demiştik zaten? Organik moleküllerin merkezinde karbon var. Hidrat yani H iki O. Hidrojen ve oksijenden oluşan bir molekül. Böyle bir isim vermişler. Karbonhidratların bileşiminde elbette ki merkezde karbon olacak. Sonra hidrojen olacak ve sonra e, oksijen olacak. Bütün organik moleküllerde karbon ve hidrojen vardır. Genellikle aslında oksijen de bulunur.
Karbonhidratlar, canlılar enerji elde etmek amacıyla öncelikle karbonhidratları kullanırlar. Evet, karbonhidrat, protein, yağlar enerji verir, az önce söyledik. Ama vücut, canlılar tercihen ilk karbonhidratları enerji amaçlı kullanırlar. Şimdi biz karbonhidrat aslında şeker demektir. Şeker. Karbonhidrat şeker demektir. Ama biz şeker deyince hep aklımıza tatlı tatlı şeyler geliyor. Bakın burada sağ tarafta ekmek, buğday var. İşte patates, mısır var. İşte nohut var. Bunlar nedir? Karbonhidrat kaynaklarıdır. Vücudumuz enerji ihtiyacının çoğunu karbonhidratlardan almak ister. Dengeli bir şekilde bunları tüketmemiz gerekir. Evet, bu karbonhidratlar e, içerdikleri birim şeker yapısına göre monomer diyeceğimiz bu e, yapıya, bu yapının sayısına göre bakın monosakkarit. Burada sakkarit şeker anlamında kullanıyoruz. Tek şekerliler, mono tek demek. Tek şekerliler, tek başına dolaşanlar. Disakkarit, iki tane monosakkaritin birleşmesi. Polisakkarit, çok şekerliler. Bu şu demektir. Mono, di, tri, tik, tak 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 saydı, e, dizdik dizdik dizdik, şöyle baktığımız zaman sayamıyoruz. Sayamayacağımız kadar monomer bağlı ise bu artık bir polimerdir. Biz buna polisakkarit. Evet, monosakkaritler, monosakkaritler, monosakkarit. Evet, kavramaya çalışalım. Bakın monosakkaritler üç veya yedi karbon içerebilir. Ama biz üç karbonluları, yedi karbonluları öğrenmiyoruz. dört karbonluları da öğrenmiyoruz. Biz beş karbonlu ve altı karbonlu monosakkaritleri öğreneceğiz. Evet, monosakkaritler karbonhidratların monomerleri olup sindirime uğramadan kana geçerler. Evet, monomerler, monosakkaritler sindirilmezler, direkt kana geçerler. Ve ayrıca enerji verdikleri için vücutta ilk bunları tercih ettiği için demek ki açlıktan ölmek üzere olan bir kişiye monosakkarit içeren besinler vermek avantajlı olacaktır. Bu monosakkaritler hücre zarından aktif veya pasif taşıma ile geçerler. Çünkü küçük moleküllerin geçişi aktif veya pasif taşıma ile oluyor. Sağ tarafta işte monosakkarit kaynaklarını görüyorsunuz. Özellikle meyveler monosakkarit kaynağıdır. Özellikle fruktoz, fazlasıyla fruktoz, bunun yanında glikoz da içerirler.
Evet, ne dedik? beş karbonlu ve altı karbonlu monosakkaritleri öğreneceğiz. İleride nükleik asitlerde bunların biraz daha yapısına da bakacağız. Bakın pentozlar. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa. Penta, penta e, beş demektir. Penta beş. Mesela Pentagon var. beş kenarlı değil mi? Amerika'da bir binanın ismi. Penta beş demektir. Bunlar beş karbonlulardır. İki tanesini çok iyi öğreneceksiniz. Nedir bunlar? Riboz ve deoksiriboz. Bakın riboz ve deoksiriboz. Demek ki deoksiriboza yeni bir isim bulunmamış, ribozdan türetilmiş. Deoksi, deoksi, evet, oksijen uzaklaşmış. Deoksiribozda bir tane oksijen eksiktir. Deoksiriboz baş harfinden anlayabilirsiniz. D N A'nın yapısında vardır. D N A'nın yapısında. Riboz ise R N A ve A T P'nin yapısında vardır. A T P bir nükleotit yapıdadır ve R N A'ya çok benzer. Ve geliyoruz hegzozlara. Hegzoz altı karbonlu monosakkaritler. Bunlar glikoz, fruktoz ve galaktozdur. Bunlar birbirinin izomeridirler. Ne demek izomer? Kapalı formülleri aynı fakat açık formülleri farklı. Evet, burada en başrol oyuncumuz glikozdur. İleride çok karşımıza çıkacak. Evet, glikoz üzümde çok bulunur. Üzüm şekeri denir. Kanımızda bulunur. Kan şekeri olarak da bilinir glikoz. Tüm hücreler glikoz kullanır. Glikoliz olayı hatırlayın veya ileride öğreneceksiniz. Evet, bütün canlılar, bütün hücreler glikozu kullanırlar. Gliko, lipid, glikoprotein şeklinde hücre zarının yapısında yer alacak. İleride öğreneceğiz. Fruktoz, evet, fruit, meyve, fruktoz meyve şekeridir. Glikoza göre çok çok daha tatlıdır. İşte bir marifetle Amerikalılar işte mısır şurubunu, mısır nişastasını parçalıyorlar. Glikozu fruktoza çeviriyorlar ve dünyaya pazarlıyorlar. Fruktoz şerbeti aşırı bir tat veriyor. Galaktoz böyle tatlı değildir. Ee, bunların üçü de enerji amaçlı kullanılabilir. Birbirinin izomeri hegzozlar. Bunlarla ilgili ileride tekrar bahis geçeceğiz.
Evet, bakın buraya disakkarit. Evet, iki tane sakkariti birleştirelim. Birleştirme olayı neydi? Az önce söylemiş olduk. Dehidrasyon. Dehidrasyon, hemen buraya bakın. Bakın burada bir dehidrasyon olayı var. Suyu uzaklaştıracağız. İki tane glikozu birleştiriyoruz. Gli gli oluşuyor. Arada bir bağ kuruluyor. Bağın ismi ne? Glikozit. Zaten glikozla çağrışımlı bir ismi var. Bunu unutmayın. Karşınıza çıkar. Glikozit. Kaç tane bağ kurduk? Bir tane. Buna karşılık bir tane de su açığa çıktı. Oluşan yapı ne? Maltoz. Maltoz nedir? Bu sağ tarafta görüyorsunuz. Arpa şekeridir. Arpa şekeri yani bitkiseldir. Arpa şekeri. Evet, insan hücrelerinde üretilemez. İnsan hücrelerinde bulunmaz. Ama biz maltozu tüketerek, değil mi, ekmek yiyoruz. Sindirim kanalında onu sindiriyoruz. Evet, dik, disakkarit bizim daha çok tükettiğimiz bir şeker bu. Disakkarit, sükroz, çay şekeridir. Bakın bu sağ tarafta şeker pancarını görüyorsunuz. Ülkemizde şeker daha çok şeker pancarından elde ediliyor ama uzak Asya'da şeker kamışından da elde edilebiliyor. İşte kullandığımız çaya attığımız şeker sükrozdur. Bitkilerde de karbonhidratların taşınması genelde sükroz şeklinde olur. E, sükrozda kiminle kim buluşacak, birleşecek? Glikozla fruktoz. Yine dehidrasyonla ne oluyor? Birleşiyor. Glifuru oluşuyor. Arada bir glikozit bağı, bir tane su açığa çıkıyor. Oluşan yapı sükroz, çay şekeridir. Biz bu çay şekerini yersek sindirim kanalında onu ne yaparız? Hidroliz ederiz ince bağırsakta, tekrar fruktoz ve glikoza çevirebiliriz. Bir bağ oluştu. Bir bağ, bir bağ karşılık bir su çıktı. Nerede bulunur? Şeker pancarında bulunur. Ve geliyoruz başka bir disakkarit, laktoz. Evet, laktoz. Bakın sükroz bitkisel dedik. Maltoz arpa şekeri bitkisel dedik. Bu sefer sağ tarafta ne görüyorsunuz? Süt. Evet, laktoz. Lak ifadesini gördüğün zaman prolaktin. Evet, lak süt, sütle ilgili demektir. Hayvansaldır. Hayvanların sütünde bulunur. Hatta bazı insanlarda laktaz, bunu hidroliz eden, parçalayan enzim yoktur veya eksiktir. Bu kişiler süt içtiği zaman bağırsak, bağırsak rahatsızlıkları çekiyorlar. Onun için yeni bir ürün ortaya çıktı. Nedir o? Laktozsuz sütü marketlerde, raflarda görebiliyorsunuz. Burada glikozla galaktoz birleşiyor dehidrasyonla. Ne oluşuyor? Gligala oluşuyor. Arada bağ, glikozit bağı. Bir tane su çıkıyor. Oluşan yapı laktoz. Hayvansal sütte bulunuyor. Hayvansaldır. Bakın monosakkaritlerden galaktoz.
Galaktoz sütte çoktur ama bitkilerde bulunabiliyor tek başına. Bu laktoz sadece hayvansaldır. Evet, şimdi ne yapacağız? Polisakkarit. Evet, poli. Bir iki taneyi bağladık, disakkarit. Üç tane bağlarsak trisakkarit ama çok sayıda bağlarsak sayıyı bilmiyoruz. N tane glikozu birbirine bağlıyoruz. N tane glikozu birbirine bağlarsanız hangi bağla? Glikozit bağıyla. Sayamayacağınız kadar polimer. Evet, kimyada öğreneceksiniz. Organik kimya konusu. Polimer oluşturdunuz. Kaç bağ kurdunuz? Evet, n tane glikozu birbirine bağladınız. Bakın dört parmağın kaç tane arası var? üç tane. N tane glikozu birbirine bağladınız. Kaç bağ oluştu? N eksi bir. Kaç su dışarıya çıkar? N eksi bir kadar su dışarıya çıkar. ÖSYM'nin çok sevdiği bir konudur bu. Polimerler, özellikle polisakkaritler. Evet. En tanıdık nişasta, glikojen, selüloz ve kitindir. Bunların özelliklerini çok iyi kavramamız gerekiyor. Şimdi hepsinin monomeri glikozdur. Fakat birbirinden farklı özelliklere sahiptirler. Özellikle selüloz suda çözünmez, çok farklı bir yapıya dönüşmüştür. O zaman nedir farklı olan? Monosakkaritlerin birbirinden farklı bağlanmasından, bakın farklı şekilde bağlanma. Şuraya dikkat edin. Bağın ismi glikozittir. Hepsinde bağ glikozittir. Ama bakın işte selülozda bağlanmalar bu şekilde sıra halinde olduğu için daha sıkı birbirine tutunmuş, suda çözünemiyor. Nişasta dallanmalar var. Glikojende biraz daha fazla dallanmalar var. Nişasta ve glikojen suda nispeten çözünüyor. Alın size nişasta. Evet, nişasta deyince aklınıza ne geliyor malum? Patates. Evet, memleketimiz tam bir patates memleketi, fazlaca tüketilir. Nişasta. Evet, nişasta glikozun e, bir polimeridir. Bitkilerde fotosentez sonucu oluşan glikozun fazlası nişastaya dönüştürülür ve depo edilir. Niye glikoz şeklinde saklanmaz? Çünkü ortamda yoğunluğu çok fazla etkiliyor. Depolanması gerekiyor ve nişasta şeklinde depolanıyor. Nerede? Lökoplastlarda depolanıyor. Çok az nişastayı kloroplastın içinde de görebilirsiniz. Bakın hayvan hücrelerinde bulunmaz. Biz onu alırız, yeriz. Ağzımızda ve ince bağırsağımızda parçalarız. Ama hücremize nasıl girsin? Giremez. Polisakkarittir. Yani hayvan ve insan hücrelerinde bulunmaz.
Ve geliyoruz glikojene. Glikojen. Glikojen deyince bir organımız biraz aklımıza geliyor. Nedir o? İşte sağ tarafta gördüğünüz karaciğer. Evet. Glikozun fazlası bütün canlılarda bir şekliyle depolanmak isteniyor. Bir yönüyle ortamın yoğunluğunu etkilediği için depolanmak zorunda. İşte glikozun fazlası bakteride, arkede, cıvık mantarda, mantarlarda ve hayvanda ne şekilde depo ediliyor? Glikojen şeklinde depo ediliyor. Evet. Cıvık mantarlarda mantarlar alemindeydi. Çeperleri olmadığı için protistaya konmuş. Fakat glikojen depolama özelliği devam ediyor. Evet, insanda depolanan, hayvanlarda, memeli hayvanlarda depolanan bu glikojen hangi organda, yapıda depolanıyor? Kaslarda ve karaciğerde depolanmış oluyor. Evet, karaciğer tükettiğiniz zaman hem vitamin hem enerji hem protein alırsınız. Yani karaciğer çok iyi bir besindir. Bunu burada hatırlatmış olalım. Evet, karaciğer ve altında neyi görüyorsunuz? Yeşil şeklinde safra kesesini görüyorsunuz. Evet, geliyoruz selüloza. Evet, selüloz sanayi diye bir sanayi dalı vardı. Selüloz sanayi. Evet, bitki hücrelerinin çeperini oluşturur. Bitki hücrelerinin çeperini oluşturur ve suda hiç çözünmez. Suda çözülmediği için ağaçlar hamur haline getiriliyordu. Suda çözünenler gidiyor, geriye kalanlar selülozdur. İşte bunlar yassılaştırıyor, kullandığımız kağıtlar elde ediliyor. Onun için selüloz sanayi kağıt üretim tesisleri için kullanılabiliyor. İşte burada görüyorsunuz bitkilerin hücre çeperi selülozdur. Otçul hayvanlar bağırsaklarında yaşayan bakteriler sayesinde sindirebilirler selülozu. Çok enteresan. Bağırsaklar, hayvanlar direkt selülozu parçalayamıyor. Fakat otçulların bağırsağında selülozu sindiren bakteriler, mikroorganizmalar var. Evet, biz bir diyelim ki ıspanak yediğimiz zaman onun sitoplazmalarından, organellerinden enerji alıyoruz, besin alıyoruz. İçindeki proteinleri vesaire kullanarak besin alıyoruz. Fakat o yaprakta çok çok miktarda ne var? Selüloz var. Bir inek, bir koyun onu yediği zaman bizden kat kat daha fazla bitkilerden ne yapabiliyor? Enerji, besin alabiliyor. Onun için direkt otçullar otla beslenerek hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Evet, insanlar selülozu sindiremiyor. Ama niçin devamlı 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 posalı yiyecek, selülozlu yiyecekler tüketin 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 deniyor? Evet, bunun pratikte çok büyük bir faydası var. De, bağırsaklarımızda sindirim ürünlerinin kolayca ilerlemesi hayati öneme sahiptir. Bağırsağın hareketlerinin düzenli olması elbette ki bizim için çok çok önemlidir. İşte bu fazla selülozlu besinler tükettiğimiz zaman bağırsaklarımızda, sindirim kanalımızda fazladan e, mukus üretiliyor. Bu da bağırsak hareketlerinin e, ve Besinlerin ilerlemesini kolaylaştırıyor. Bu bağırsak sağlığı açısından tahmin ettiğinizden çok çok daha önemli. Aynı zamanda kabızlığı da engellemiş oluyor. Ve son vatandaşımız, son polisakkaritimiz kitin. Ve sağ tarafta insanların e, sevimle, sevimli bulduğu ve hoş karşıladığı bir hayvancık böceğimiz var. İşte uğur böceğinin üzerindeki kabuğu görüyorsunuz. İşte bu kabuk kitin yapıdadır. Evet, diğer polisakkaritlerden farkı azot içeriyor. Azot içeriyor. Mantarlarda hücre çeperinin yapısında işte sağ tarafta gözüken eklem bacaklarının e, dış iskelet diyorduk buna. Bu dış iskelet kitin yapıdadır. Ve bunlar yapılan araştırmalar neticesinde ameliyat ipliği olarak kullanılıyor. Bunlar ipliğe dönüştürülüyor. Dikim yaptıktan sonra zaman içinde vücut dokuları bunu eritiyor. Ve bu zamana kadar da dokular birbirine yapışmış oluyor. Dolayısıyla ameliyat ipliği olarak da kullanılabiliyor kitin. Evet, bu şekliyle polisakkaritleri de bitirerek temel bileşenlerden inorganik ve ona, e, inorganikleri bitirdik. Organiklerden de karbonhidratları bitirmiş olduk. Faydalandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız.